Minecraft ama mavi renge değmem yasak. Mavi rengi görebiliyorum ama değmiyor. Bugün amacımız biraz kolay olacak ama bir tane şey var. Bir tek amacımız ama ne bulmak? Elmas değil, demir. Demir yani. Altında değdi. Demir biraz zor olacak çünkü bura, burada demirler çok zor buluyor. Ben zor buluyorum. Evet, ben neden video yapıyorum derseniz bugünler çok video çekmiyorum. O yüzden bugün biraz az video çekeceğim çünkü biraz yorgunum. Evet, ilk önce odun kazıyoruz biz. Of, odun da kazmak çok zor. Arkadaşlar biraz uğraştık ama bir günde altmış dörtlük altmış dört odun topladık. Bu kadar bize odun geldi. Evet. Karşıya nasıl geçeceğiz o sorun işte. Blok koyarak geçebiliriz de. Bu tilkiye zarar vermiyor dedim. Ay ne tatlı. Acı anla kaçtı be. Ben buradan acaba demir bulabilir miyim? Bir, bir, biraz video uzun olacak. Ben bazı yerlere mavi renge değmem yasaktı, değil mi? Evet, evimi yapıp geliyorum. Arkadaşlar yapalı akşam oldu gördüğünüz, gördüğünüz üzere. Evet. Akşam oldu. Bu tur biraz zordu. İlk saati adam e, hayır, zombiler geldi. Evimi yaparken bastılar evimi. Ben de çok uğraştım. Yani bir günümü almıştır bunu yapalı. Ama ben şimdi nasıl çıkacağım? Yatarak. Yatak çok zor buldum. Canı var mı? Allahu Ekber, canı var mıymış arkadaşlar? Yatabilir miyim? He, sonra. Evet, sabah oldu. Şu an denizde doğma noktası ayarı. altmış dörtlükle acaba neler yapabilirim bakayım. Ama benim eşyalarım ben en son yapıyordum da. Of, kılıç yapamıyorum. Bir tane sopa da renkli sopa yaparım. Şöyle sonsuz sopa yapayım. Sonra yedek kılıçlar da yapayım. Sandık yapabiliyor mu? Yapıyor. Biraz fazla eşya kaçırdık. Tabii ki demiri kazmam için taş kazma da taşı kazmam için de burada ekliyor. Evet, ben biraz abarttım eşyalarımı. İşte buna büyük. Bunlar benim yap yapıyordum da o zaman. Ben biraz fazla kaçırdım eşyaları yaparken arkadaşlar. Evet, şunlar yedek. Bunlar yedek. Bunlar yedek. Bunlar yedek. Bu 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 yedek. Bunlar yedekti. Neden mi elime kılıç aldım? Çünkü sabahları zombi zombilerde de ben biraz yüksek yaptım. Hadi bismillah. Canım gitmedi. Day day. Hani Bu ne? Abi, abi. Ben ne yapacağım? Kaldım burada. Evet. Ne yapacağım? Bunu kazıyım. İki tane kazıyorum. Bu ne be? Bu ne biçim şanssızlık? Ay. Hoppala. Hop. Hoppala. Yapamadım. E nasıl yapamıyorum? Yaptım sonunda. Ay az daha aşağı iniyordum. Daha sonra bunu kazayım. Toprak çok kötü gözüküyor benim. Ben burada merdiven yapacağım. Şu yirmi yedi olduğunu alayım. Kılıcımı, kılıcım hemen de azalmış. Ne yapacağım ben derseniz merdiven yapacağım. Ben yapamıyorum. Merdiven nerede? Burada mı? Ha, burada. İki merdiven yapayım. Bu ne biçim şans? Bu ne alaka? Oh! Oh canımı da değsin. Evimi patlatamadım. Canıma da değsin. Böyle çıkılıyor mu? Çıkılmıyor. Böyle. Böyle çıkılmıyor. O zaman bunu kazacağız. No. Anne! Nerede? Öldürün la. Öldür. Küstüm. Öldürün la. Lan küstü mü? Lan küstü mü? Böcek öldür. Lan. Kim onu? Oyun bug'a mı girdi? Öldürsene. Öldür. Ay bu oyun bug'a girdi. Ah. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Çok mutluyuz. Artık ben her şeyimi yapayım. Demir de bulurum ben. O keyfim rahat. O oyun bug'a girdi o. Canımı da değsin. Hadi ben kazayım taş. Demir bulurum inşallah. Yürüyoruz. Gidiyoruz. Taşların üstünden üstünden kazıyoruz.
O ne? O ne be? Arkadaşlar. Bu videonun devamını istiyorsanız like atın. Bakın like atın, bunun devamını getireceğim bakayım. Video kısa olmuş şimdilik. Arkadaşlar ben bulamayacağım, altı alta kazacağım. Buradaki neydi? Evimi kaybettim. He. Evim buradaymış. Ay bu ne tatlı. Kardeşim ben gidiyorum. Kardeş. Hadi babandan bana selamın var. İn. Oyun bug'a girdi. Arkadaş ama iskeleton falan yok mu? Oturmayı almışım. Arkadaşlar fark ettim ki canım acıkmış. Ben balık avlayacağım. Yani bunu bu ne? Örümcek ağ mı? Savaş çıktı galiba. Ben gideceğim balık avlayacağım. Balık var mıdır acaba suda? Suya bakacağım bakayım balık var mıdır? Oh bir sürü var. Ya ben maviye değmişim. Sabahtan beri değmişim. Yağmur, yağmur da mavi. Olamaz.